Merhabalar sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz örüntüler ve ilişkiler. Örüntüler ve ilişkiler konusu bir önce öğrendiğiniz cebirsel ifadelerle bundan sonraki konumuz olan denklemler arasında bir köprü görevi görüyor. Bu yüzden önemli bir konudur. Haydi hemen başlayalım. Zaten kısa da bir konu. Sizi çok yormayacak, çok üzmeyecek bir konu. Çok da keyifli. Haydi hemen başlıyoruz. Şimdi sevgili öğrencilerim, önce sayı örüntülerine bakıyoruz. Bakalım sayı örüntüleri neymiş? Sayı örüntülerini öğrenelim. Burada sayı örüntüleriyle alakalı bilmemiz gereken bütün bilgiler mevcut. Haydi gelin bakalım. Belli bir kurala göre dizilmiş sayı dizisine sayı örüntüsü denir. Aslında siz örüntüleri biliyorsunuz değil mi? Belli bir kural olması lazım. Nasıl bir kural? İşte 2 2 artacak, 3 3 artacak ya da 4 4 azalacak gibi. Belli bir kurala göre dizilirse biz buna ne diyoruz? Sayı örüntüsü diyoruz. Bir sayı örüntüsündeki, bu artık bilmediğiniz bir şey. Bunu bu sene öğreniyorsunuz. Bir sayı örüntüsündeki n'inci terime örüntünün genel terimi diyoruz. N'inci terim ne demek? Mesela bir sayı örüntüsü yazalım. 2 2 artsın. 1, 3, 5, 7. Nokta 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 nokta. Nereye kadar gider? Bilmediğimiz bir yere doğru. Mesela n diye bir sayıya doğru. N her şey olabilir. Bu n'inci terime ne diyoruz? Genel terim. Genel terim. Nereye doğru gittiğini bilmiyoruz ya. Buna diyoruz n diyelim. Ne olursa artık, ne çıkarsa. Sonra örüntünün genel terimi ve genel kuralı kullanılarak örüntünün genel kuralı oluşturulur. Şimdi örüntünün genel terimini biliyoruz n. Bu n'den diyoruz nasıl bir acaba genel kural oluşturabiliriz? Yani bu 1, 3, 5, 7 diye yazmadan da biz bu örüntünün nasıl bir kuralı olduğunu, işte ikişer ikişer arttığını, birinci teriminin ne olduğunu vesaire bunları bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Buna da ne diyoruz? Örüntünün genel kuralı diyoruz. Biraz sonra örüntünün genel kuralını bulacağız. Hatta burada da bulabiliriz. Bakın şimdi. Burası kaçar kaçar artmış çocuklar? İkişer ikişer. İkişer ikişer. O zaman diyoruz ikişer ikişer artıyorsa bunun genel kuralı 2n'li bir şey olmalı. Sonra birinci terime bakıyorsunuz. Birinci teriminiz ne? 1. Şimdi 1'i elde edebilmek için diyorum 2n'de n yerine 1 yazayım. 2 çarpı 1'den 2. Ama 1 olsun istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Bunlardan 1 çıkartmam lazım. Bakın n yerine 1 yazın. 2 çarpı 1'den 2. 2 eksi 1'den 1. Bu birinci terimi bulduk. Gördünüz mü? Bunun genel kuralı neymiş o zaman? Genel kuralı 2n eksi 1'miş. Şimdi n yerine neden 1 yazdık vesaire gibi kafa karışıklıkları olabilir. Bunu da buraya yazdık. Örüntünün genel kuralında. Burada var ya 2n eksi 1 de bizim genel kuralımızda.
N yerine doğal sayılar yazılarak tüm terimler bulunabilir. Yani birinci terim için n yerine 1 yazacaksınız. Biraz önce olduğu gibi birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazdım. Ya da ikinci terim için ne yapıyorum? N yerine 2 yazarım. Burada gerçekten ikinci teriminiz kaç? 3. N yerine 2 yazın, 3'ü bulursunuz. Genel kuralınız ne? 2n eksi 1. N yerine ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Bakın bu 2n ne demek? 2 çarpı n demektir. Yani 2 çarpı 2 eksi 1. 2 kere 2 4 eksi 1 3. Bakın 3'ü buldunuz. Yani ikinci terimi buldunuz gibi. Bu böyle ön bir gösterim olsun. Biraz sonra daha detaylı bir şekilde anlatacağım zaten. Hadi bakalım. Şimdi bize genel kuralları verilen sayı örüntülerinin neyini istiyor bizden? İlk 3 terimini. İlk 3 terim. Hadi bulalım. Ne yapıyorduk? N yerine 1 yazdığımızda birinci terimi, 2 yazdığımızda ikinci terimi, 3 yazdığımızda üçüncü terimi buluyorduk. O zaman şöyle yapalım mı çocuklar? Tablo oluşturalım burada. Şöyle. Burada birinci terim. Burada ikinci terim. Burada da üçüncü terimlerini bulalım. Olur mu? Ve birinci terim için ne yapıyordum? N yerine 1 yazıyordum. Şöyle farklı bir renkle göstereyim. N eşittir 1 diyeceksiniz. İkinci terim için n eşittir 2. Üçüncü terim için n eşittir 3. Ne demiştim? 3n ne demekti? 3 çarpı n. 2n 2 çarpı n. 8 çarpı n. 5 çarpı n gibi. Tamam mı? Şimdi birinci terim için n yerine 1 yazıyorum. N gördüğüm yere 1000 çarpı 3 çarpı 1 eksi 1. 3 kere 1 3. Öncelik çarpma işleminde. Sonra 1'i çıkartıyorum 2. Bunun birinci terimi kaçmış? 2'ymiş. Şimdi geldim ikinci terime. 3 çarpı 2 eksi 1. N yerine 2 yazdım. 3 kere 2 kaç? 6. 6'dan 1 çıktı. 5. İkinci terimini buldunuz 5. Ve üçüncü terimdeyim. 3 çarpı 3 eksi 1 eşittir. 3 kere 3 9. 9'dan 1'i çıkarttım. 8. Gördünüz mü? Birinci, ikinci ve üçüncü terimi bulmuş olduk. Şimdi sizden ricam videoyu durdurup diğer üçünü kendinizin yapması, sonra beni dinlemeniz. Tamam mı? Videoyu durduğunuzu varsayıyorum. Çözdüğünüzü varsayıyorum. Şimdi devam ediyorum ben. <laughs> 2 çarpı n artı 4. N yerine kaç yazacağım? 1. 2 çarpı 1 artı 4. 2 kere 1 2. 4 ile topladım 6. Birinci terimi 6'ymış. 2 çarpı 2 artı 4. N yerine 2 yazdım. İkinci terim için 2 kere 2 4. 4 daha 8. İkinci terim 8'miş. Ve üçüncü terimi buluyorum. Üçüncü terimim de 2 çarpı 3 artı 4'ten 2 kere 3 6. 4 daha 10 olmuş. Gördünüz mü? Burada ne yapalım? Bakın örüntüyle yazalım. Birinci terimi kaçtı? Şuraya da örüntü yazalım.
Birinci terim 2 idi. 2, 5, 8. Bu şekilde devam eden bir örüntümüz var. Burada 6, 8, 10 diye devam eden bir örüntümüz var. Bakalım aşağıdakiler nasıl devam ediyor? N yerine 1 yazıyorum. 8 çarpı 1 eksi 6. 8 kere 1 8, 6 çıkarttım 2. 8 çarpı 2 eksi 6. 8 kere 2 16. 16'dan 6 çıkarttım 10. 8 çarpı 3 eksi 6. 8 kere 3 24. 24'ten 6'yı çıkartıyorum 18. Evet, bu da nasıl devam ediyormuş? 2, 10, 18 diye kaçar kaçar 8'er 8'er devam ediyormuş. Ve sonuncudayız. 5 çarpı 1 eksi 1. 5 kere 1 5. 1 çıkarttım 4. 5 çarpı 2 eksi 1. 5 kere 2 10 eksi 1'den 9. Ve 5 çarpı 3 eksi 1. 5 kere 3 15. 1'i çıkarttım 14. Tamam. Nasıl devam ediyormuş bu örüntümüzde? 4, 9, 14 diye beşer beşer devam eden bir örüntümüz varmış. Evet çocuklar, burada da ne yaptık? İlk 3 terimlerini bulduk. Bunlar çıkar mı? Evet, ilk 3 terimi ya da işte 20. terimi, 30. terimi diye size sorabilirler. 20. terimi dediğinde ne yapacaksınız? N yerine 20 yazacaksınız. 40. terimi n yerine 40 yazacaksınız. Bu kadar. Evet çocuklar, şimdi bize ne demiş? Aşağıda verilen sayı örüntülerinin genel kuralını bulun. Bu en çok zorlanacağınız yer olabilir, genel kuralını bulmak. Ama şimdi size çok güzel, çok kolay yöntemler göstereceğim. Bunu can kulağıyla dinlerseniz hiç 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 zorlanmayacaksınız burada. Bana güvenin. Şimdi çocuklar, genel kuralı bulmak için şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki bunun artış miktarı kaç? 3'ten 6'ya çıkmış 3. 6'dan 9'a 3. 3, 3. Üçer üçer mi artıyor? Evet. O zaman diyorsunuz bu 3n'li bir şey olmalı. 3n'li bir şey. Şöyle nereye doğru yazalım? Şurada göstereyim. 3n'li bir şey olmalı. Peki birinci terimi bulmak için ne yapıyorduk? N yerine 1 yazıyorduk. Şimdi n yerine 1 yazdım. 3 çarpı 1'den 3'ü verdi mi? Verdi. O zaman diyorum benim genel terimim belli. Genel kuralım belli. Ne? 3n. Bu kadar. Birinci terimi bulduğunuz anda duruyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz hocam? İkinciye tekrar bakalım. Buna da farklı renkle bakayım. Bakın. 9, 10, 11 diye gidiyor. Bakın 1, 1, birlik bir artış mı var? O zaman bir tane n mi demek bu? Bunun kuralı bir tane n. N yazsanız da olur. 1 çarpı n yazsanız da olur. Fark etmez. Bir tane n. Şimdi birinci terimi bulmak için ne yapıyordum? N yerine 1 yazıyordum. N yerine 1 yazdım. Burası 1 oldu. Ama benim birinci terimim 9. Ne olması lazım? Yanında bir şeyler daha olması lazım. Kaçla toplarsam 9 elde ederim? 8 ile. Kaç olur burası? 9 olur. Birinci terimi bu şekilde bulabilirim. O zaman diyorum bunun genel kuralı ne olmalı? N artı 8 olmalı. Tamam mı? N yerine 1 yazdığınızda bakın birinci terim 9 olarak buluyorsunuz. N yerine 2 yazın. 2 artı 8'den 10. İkinci terimi de buldunuz. N yerine 3 yazın. 3 artı 8'den 11. Üçüncü terimi de buldunuz. Tamam mı? Evet. Diğerine geçelim. Bunu da farklı renkle yapayım. Hadi yeşile yapalım.
6'dan 8'e çıkmış. 2, 2, 2'şerli ney var? Artışlar var. Yine videoyu durdurmanızı isteyeceğim. Bunu kendinizi bulmanızı isteyeceğim. Tamam mı? Sonra beni dinleyin. Şimdi ikişerli artış. O zaman ne demekti bizim için? 2n. Bir kere bunu kesinlikle biliyoruz. Sonra diyorum n yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı 1'den 2. Ama birinci terimim 6. 6 olabilmesi için yanına ne eklemem lazım? 4 eklemem lazım. Bakın 4 eklediğimde 6 oluyor. O zaman bunun genel kuralı ne olur? 2n artı 4 olur. Anlaştık. Haydi devam edelim. Böyle renkli renkli gittik. Renkli renkli devam edelim. 2'den 7'ye çıkmış çocuklar. 5 artmış, 5 artmış, 5 artmış, 5 artmış. Artık biliyorsunuz ki genel terimin başına yazılacak katsayı kaç? 5. Yani 5n mi? Evet. Şimdi n yerine 1 yazdım. 5 çarpı 1'den 5. Ama benim birinci terimim 2. 2'yi nasıl elde edeceğim? O zaman çıkartacağım. Her zaman toplamak olmaz. Kaç çıkartıyorum buradan? 3 çıkartıyorum. 5 kere 1 5. 3 çıkarttım 2. Birinci terimi elde ettim mi? Ettim. O zaman genel kuralım ne? 5n eksi 3. Olay bu. Şimdi aşağıdaki biraz daha bir tık daha zorlayabilir sizi. Mormuş. Mor rengimiz var. Biz de morla devam edelim. Bakın 4'ten 0'a düşme var. Eksi 4. 0'dan eksi 4'e eksi 4. Bakın azalıyor. Azaldığı için eksi 4, eksi 4 diye gidiyor. O zaman n'in başındaki katsayı eksi 4 mü olmak zorunda? Evet. Yani eksili de olabiliyor mu hocam? Tabii ki olur. Eksi 4n. Şimdi n yerine 1 veriyorum. 1 çarpı eksi 4'ten eksi 4. Ama benim birinci terimim ne? 4. O zaman diyorum eksi 4'ü 4'e çıkartabilmem için yanına ne eklemem lazım? Siz söyleyiniz 8 değil mi? 8 eklemem lazım. Eksi 4 çarpı 1'den eksi 4, eksi 4 ile 8'i topladım. 4. 4'ü elde ettim. Birinci terimi elde ettim. Eksi 4n artı 8. Bunu şöyle <laughs> bunu da getirelim. Düzgün bir şekilde yazalım. Çocuklar bunu size bu şekilde de verebilir. Yani eksi 4n artı 8 olarak da verebilir. Yer de değiştirebilir. Yani 8 eksi 4n diye de verebilir. İkisi aynı şeylerdir. Tamam mı? Eksi 4n artı 8 ile aynı şeylerdir. Neden? Biz biliyoruz ki toplama işleminde ne yapabiliriz? Yer değişimi yapabiliriz. Evet, en başta dediğim gibi burası konunun en can alıcı, en zorlayıcı kısmı olabilirdi. Ama artık yöntemi öğrendiniz, zorlanmazsınız. Bundan sonrakiler o bebek işi. Hadi bakalım bebek işlerine. Şimdi aşağıda verilen sayı örüntülerinin istenilen terimlerini bulunuz demiş. İstenilen terimi kaç? 10. terim. Ama burada genel kuralı biliyor musunuz? Hayır. Önce genel kuralı oluşturacağız. Hadi bakalım. Kaçar kaçar artmış? İkişer ikişer artmış. O zaman ne diyorduk? 2n. Bir kere onu biliyoruz. 2n.
Birinci terimi bulmak için ne yapıyorduk? N yerine 1 veriyorduk. N yerine 1 verdim. 2 çarpı 1'den 2. Ama 5 olsun istiyorum. 3 eklerim o zaman. 2n artı 3. Benim genel kuralım mı? Evet. Şimdi 2n artı 3'te ne yapıyorum? 10. terimi buluyorum. 10. terim. O zaman ne yapacağım? 2n artı 3'te n gördüğüm yere 10 yazacağım. 2 çarpı 10 nedir? 20. 20 ile 3'ü topladınız. 23. Evet. 10. terim 23'müş. 10. terim. Geldik bir aşağıdakine. 100. terimi. 100. terimi bulmak için ne yapacağım? Önce genel kuralı oluşturacağım. Genel kuralı bulmadan 100'e kadar sayamam değil mi? Hadi burada 10'a kadar sayardınız. Bu kolaydı. Bunu yapabilirdiniz ama 100'e kadar saymanız mümkün değil. O yüzden genel kuralı oluşturmayı bilmeniz lazım. 6'dan 10'a çıktım. 4, 4. 4'lük bir artışım mı var? Evet. O zaman 4n mi? Evet. N yerine 1 yazdığımda 4 çarpı 1'den 4. 6 olsun istiyorum. Yanına 2 eklerim. O zaman genel kuralı da bulduk. Şimdi 100. terimi bulmak için 4 çarpı n artı 2'de n yerine ne yazıyorum? 100 yazıyorum. 100 ile 4'ü çarptım. 400. 2 daha ekliyorum. 402. Bu kaçıncı terim çocuklar? 100. terim. Bunu da bulduk. Hadi renkli renkli devam edelim yine. Renkli kalemlerimiz var. 2'den 8'e çıkmış 6, 8'den 14'e 6, 6. Burada neden böyle bir şey olmuş? Yanlış yazılmış. <laughs> Normalde kaçar kaçar artıyor. 6'şar 6'şar artıyor. Bunu 26 yapınız. Evet, değiştirin. 26 yapın. Bu da 6'şar 6'şar ne yapacak? Artacak. Şimdi neyi bulacağız burada? 40. terimi bulacağız. 40. terimi bulmak için ne yapıyorum? Genel kural oluşturuyorum. 6n bir kere değil mi? 6n. N yerine 1 yazdığımda burası 6 yapar. Ama ben 2 olsun istiyorum. O zaman bir şeyler çıkartacağım. 4 çıkartırsam 2 olur. 6n eksi 4. Kaçıncı terimi bulacağım? 40. 6n eksi 4'te n yerine ne yazıyorum? 40 yazıyorum. 6 çarpı 40'tan ne gelir? 240. 240'tan 4'ü çıkarttım. 236. Bu kaçıncı terim? 40. terim. Anlaştık. Evet. Şimdi kırmızıyla devam edelim. 60. terimi bulacağız. 1'den 7'ye çıkmış çocuklar 6. 7'den 13'e 6. 13'ten 19'a 6. 19'dan 25'e 6. Yani 6n mi? Evet. N yerine 1 yazdım. Burası 6 olur ama ben 1 olsun istiyorum. O zaman 5 çıkartıyorum. 6n eksi 5 benim genel kuralım oluyor. Tamam. Devam ediyorum. Kaçıncı terimi bulmak istiyorum ben burada? 6n eksi 5'te 60. terimi bulmak istiyorum. 6 kere 6 36. Sıfırını da yanına ekledim. 360. 360'tan 5 çıkartıyorum. 355. 355 kaçıncı terimimiz? 60. terimimiz oluyor. Tamam. Geldik buraya. Bakalım. Morla yapalım bunu da.
Şimdi çocuklar 4'ten 10'a çıkmış 6. Hepsi de sonuncular hep 6 6 artmış. Bu da 6 artmış, bu da 6 artmış. O zaman diyorum bunun genel kuralı ne olacak? 6n'li bir şey. N yerine 1 yazdığımda 6 yapıyor ama ben 4 olsun istiyorum. O zaman kaç çıkartırım? 2 çıkartırım. 6n eksi 2 bizim genel kuralımız. Burada 6n eksi 2 de diyorum 20. terimi bulmak için n yerine 20 yazıyorum. 6 kere 2 12 yani 120. 120'den 2 çıkarttım 118. Kaçıncı terim? 20. terim çocuklar. 20. terim. Tamam. İşte bu kadardı. Evet. Şimdi sorularımızla devam edeceğiz. Böyle karışık karışık sorular çözeceğiz. Değişik değişik sorular çözeceğiz. Çıkabilecek tüm sorulara bakacağız hep birlikte. Hadi gelin bakalım. Yine önemli bir soru tipine geçiş yapıyoruz. Bakın burada. İlk terimi 9, artış miktarı 2. Buna göre demiş örüntünün genel kuralını bulun. Şimdi çocuklar bu soru tipi de önemli çıkabilecek soru tarzlarından. Şimdi ilk terimi 9 ise bir kere 9'la başlatacaksınız değil mi? Artış miktarı 2'ymiş. İkişer ikişer mi arttıracağım? Evet 9, 11, devam ediyorum. 13, 15, 17. Biraz önce öğrendiklerimizin aynısı değil mi aslında? Evet, sadece bunu bu şekilde yazmış. İlk terim 9, artış miktarı 2 diye. Bu kadar. Buraya geldikten sonra bunun genel kuralını yazabilir miyiz? Evet. Ne diyor zaten bize? İkişer ikişer artıyor diyor. O zaman ne olacak? 2n. N yerine 1 yazdım. 2 çarpı 1'den 2. Ama 9 olsun istiyorum. Yanına ne eklerim? 7 eklerim. Gördünüz mü? Gerçekten bakın 2 çarpı 1 artı 2 eşit artı 7'den kaç bulursunuz? 9. Bu birinci terim. 9. Doğru. İkinci terimi bulun. 2 çarpı 2 artı 7'den 2 kere 2 4 artı 7 11. Bakın ikinci terim. Bu da kontrolü olmuş olsun. 2 çarpı 3 artı 7'den 2 kere 3 6. 7 ile topladınız 13. Bu da kaçıncı terim? Üçüncü terim. Gördünüz mü? Şimdi bunun neyini de yaptık? Kontrolünü de yapmış olduk. Yani böyle bir soru gelirse ne yapmıyoruz? Hiç heyecana kapılmıyoruz. Sadece verilenleri şöyle düzgün bir şekilde yazıyoruz. Devam edelim bunlarla alakalı. Bakın. İlk terimi ve artış miktarı verilen sayı örüntülerinin genel kuralını bulunuz demiş. Bulalım hadi bakalım. İlk terimi 7. İsterseniz yine yazabilirsiniz. 7 artış miktarı 2'ymiş yani 9. Ne olacak? 11. Devam ediyorum. 13. Biraz öncekiyle aynı mı? Hayır, yok değilmiş. 13, 15. Bu şekilde ne yapıyor? Devam ediyor. Kaçar kaçar artıyor? 2. O zaman bu 2n'li bir şey mi olacak? Evet. N yerine 1 yazdığımda 2 yapıyor. Ama ben 7 olsun istiyorum. O zaman ne yapıyorum? 5 ile topluyorum. Ve kaçı buluyorum? 7'yi bulmuş oluyorum. 2n artı 5. 2 yazın 9'u bulursunuz. 3 yazın 11'i bulursunuz. Tamam. Bunun genel kuralı belli oldu. 2n Artı 5. Şimdi diğer soruya bakalım. İlk terimi 1'miş. Artış miktarı da 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye mi gidecek bu? Evet. Peki artış miktarı 1 ise eğer 1 çarpı n mi? Yani bir tane n mi? Evet. N yerine 1 yazdığımda da 1'i elde ediyorum. O zaman yanına hiçbir şey ekleyip çıkartmıyorum da. O zaman bunun genel kuralı ne? Sadece n. Sadece n. Bu bize verilenin genel kuralı. Böyle de olur mu hocam? Olur. Genel kural. Tabii ki bu şekilde de ne yapabilir? Olabilir. Neden? N yerine 1 yazın. Birinci terim buluyorsunuz. 2 yazın, ikinci terim, 3 yazın, üçüncü terimi. Yani genel kuralımız sadece n. Tamam. Şimdi geldik buraya. Artış miktarı 3 ise artık yazalım mı bilmiyorum. İlk terimi eksi 5 hadi. Artış miktarı 3. 3'er 3'er artıracağım. Eksi 5'e 3 ekledim. Eksi 2. Eksi 2'ye 3 ekledim. Kaç bulurum? 1. 1'e 3 ekledim. 4, 7. Bu şekilde ne yapacak? Devam edecek. Artış miktarım 3 ise bir kere 3n olacağım. N yerine 1 yazdığımda burası ne oluyor? 3. Ama ben eksi 5 olsun istiyorum. Eksi 5 olması için 3 ile kaçı toplamalıyım? Eksi 8'i. 3n eksi 8 mi olmalı burası? Evet. 3n eksi 8. N yerine 1 yazdığımda eksi 5'i bulurum. N yerine 2 yazdığımda eksi 2'yi bulurum. N yerine 3 yazdığımda 1'i bulurum. Yani doğru bulmuş olduk. Şöyle düzgün bir şekilde dursun. 3n eksi 8. Bunun genel kuralı. Bu şekilde ne yapar? Size böyle verebilir ve sizden genel kuralını isteyebilir. Hatta genel kuralını istedikten sonra 100. terimi, 1000. terimi vesaire böyle bir şeyi de ne yapabilir? İsteyebilir sizden. Evet çocuklar, hadi birkaç tane daha soru çözelim. Şimdi genel kuralı 10 eksi 2n olan sayı örüntüsünün 3. terimi ile bakın 10 eksi 2n'in neyini istiyor sizden? 3. terimini. Genel kuralı 4 artı 7n olan 4 artı 7n olan sayı örüntüsünün 10. terimi. Bunun da 10. terimini istiyor. Bu ikisinin neyini? Toplamını. Hadi toplayalım. Şimdi bunu 3. terimini bulmak için n yerine 3 yazıyorum. Bakın 3 kere 2 6. 10'dan 6'yı çıkarttınız kaç? 4 buldunuz. 4. Sadece işlem önceliğini dikkat alıyorsunuz, tamam mı? 10 eksi 2 çarpı 3 diyorsunuz. 2 kere 3 nedir? 6. 10'dan 6'yı çıkarttınız 4. İşlem önceliğine dikkat. 4'ü bulduk. Sonra 4 artı 7n'de de 10. terimi. N yerine 10 yazıyorum. Yani 4 artı 7 çarpı 10. 7 çarpı 10 ne? 70. 70'e de neyi topluyorsunuz? 4'ü. 74. Öncelik çarpmada. Dikkat edin. Sakın ha toplayıp öyle çarpmayın. <laughs> 74. 10. terimi kaçmış? 74'müş.
Yazamadık. Böyle garip kuraba bir 74 oldu. Neyse anladınız siz. Bu ikisinin neyin istiyor? Toplamını. Yani 4 artı 74'ten kaç bulursunuz? 78. Cevabımız 78 oluyor çocuklar. Devam edelim, biraz daha zorlaştıralım. Penguenimiz zor sorularla geldi bize. Pengueni özlediniz mi? Bir merhaba desin. O da sizi özlemiş olabilir. Evet, bir el sallayın bakalım penguenimize. Sizi görsün hemen. <laughs> Harika. Hadi bakalım penguenin sorumuza bakıyoruz. Şimdi penguen bize diyor ki, burada diyor bir sayı örüntüsü var. 8, 12, 16, 20, 24 diye gitmiş. Bunun genel kuralı üçgen. Sonra eksi 7, 7, 21, 35, 49 diye giden bir örüntü var. Bunun genel kuralı kare. Sonra demiş buradaki üçgenle kare işleminin sonucu kaçtır? Hadi bakalım. Şimdi öncelikle ilk örüntüyü alıyorum. 8, 12, 16, 20, 24. Kaçar kaçar arttığını gördünüz mü? Dörder dörder artıyor. O zaman canlarım, genel kuralını bulmamız çok kolay. 4n. N yerine 1 yazdığımda 4 oluyor ama 8 olsun istiyorum. Yanına 4 eklerim. 4n artı 4. Bizim genel kuralı bulduk mu? Evet. Bu neymiş? Üçgenmiş bu. Bu bizim üçgen. İçinde boyayayım hadi. Üçgeni buldunuz. Harika. Geldik kareye. Eksi 7, 7, 21, 35, 49. Bu şekilde giden bir örüntümüz var. Kaçar kaçar artmış? Bakın çocuklar, eksi 7'den 7'ye kaç artmış? 14 artmış. Eksi 7'den 0'a 7. 0'dan 7'ye 7. 7'ye daha 14. 14'lük bir artış var. 7'den 21'e 14. 21'den 35'e 14. 35'ten 49'a 14. 14 14 arttıysa 14n mi demek bu? Evet. 14n demek. N yerine 1 yazdım. 14 çarpı 1'den 14. Ama ben eksi 7 olsun istiyorum. 14 ile kaçı toplarsam eksi 7 yaparım. Söyleyin bakalım bana. Eksi 21'i değil mi? 14 ile eksi 21'i toplarsam kaç bulurum? Eksi 7 bulurum. O zaman bu da ne olur? Kare mi olur? Evet. 14n eksi 21 bizim karemiz. Sonra ne diyor sizden? Üçgen artı kare. Şimdi üçgen artı kare. Üçgeni biliyorum. 4n artı 4 artı. Kareyi biliyorum. 14n eksi 21. Cebirsel ifadelerde toplama. Neden? N de bir bilinmeyen çünkü. X gibi, Y gibi, Z gibi bir bilinmeyendir n'de. Bilmediğimiz bir sayı. Bilmediğimiz bir şey. <laughs> O zaman bu bilinmeyenleri kendi arasında toplayabiliriz. Benzer terimleri kendi arasında topluyorduk. 4n ile 14n'i topluyorum. 18n. 4 ile eksi 21'i topluyorum. Kaç buluyorum? 17. Eksi 17. 18n eksi 17 olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. Evet. Demek ki n de neymiş? Bir bilinmeyenmiş. Bu şekilde bir toplama da verebilir miymiş bize? Verebilir. Çıkartma da verebilir, çarpma da verebilir. Hepsini verebilir. Devam ediyorum.
Bir de şekil örüntülerimiz var bu şekilde. Size diyor ki verilen şekil örüntüsünün genel kuralını bulunuz. Şekillerdeki sayı örüntüsünü bulun. Ondan sonra sayı örüntüsünün kuralını bulacaksınız. Bakın birincide kaç tane kare var? 4 tane. İkincide 5 tane. 6. Sonra 7. 8 diye devam edecek mi bu? Evet. Kaçar kaçar artıyor çocuklar? Birer birer artıyor. Birer birer artması ne demek? Bir tane n demek. Yani n. N yerine 1 verdiğimde 1 olur. Ama ben ilk terim olarak 4 olsun istiyorum. Ne yapacağım? 3 ekleyeceğim. N artı 3. Bunun neyidir? Genel kuralıdır. N artı 3. Gerçekten n yerine 1 verin. 1 ile 3'ü topladınız 4 tane kare. N yerine 2 verin. 2 ile 3'ü topladınız 5 tane kare. Bakın. N yerine kaç veriyoruz? 3 veriyoruz. 3 ile 3'ü topladınız 6. 6 tane kare diye ne yapar? Devam eder. Burada size işte 20. 30. 40. terimi sorabilir. N yerine onları verirsiniz. Onları da bulursunuz. Demek ki şekil örüntüsü gördüğümüzde ne yapıyormuşuz? Sayı örüntüsüne çevirip yine bildiğimiz yollarla, yöntemlerle çiziyormuşuz. Şekil örüntüsü de gözünüzü korkutmasın. Evet, buraya kadardı. Hadi veda edelim. Ve dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Demiştim kolay bir dersti, eğlenceli de bir dersti. Eminim sizi yormamıştır. Eğer anlamadığınız bir şey olursa en baştan tekrardan izlemenizi tavsiye ederim. Bir tekrardan bakmanızı tavsiye ederim. Bundan sonra kitaplarınızdaki tüm örüntüler ve ilişkiler sorularını çözebilirsiniz. Çözmenizi de tavsiye ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.